Evet, diğer konuşmacımız Doçent Doktor Mehmet Vefa Nalbant hocamız. Hocam buyurun. Bir kültür mühendisi olarak Kaşgarlı Mahmud ve eseri Divanü Lügati Türk. Hocam buyurun. Yine birkaç cümleyle kendinizi lütfedersiniz.
Estağfurullah tabii ki. Mehmet Vefa Nalbant, Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili Edebiyatı Bölümü Eski Türk Dili Anabilim Dalı'nda doçent doktor olarak görev yapıyorum. Bildiri başlığım Bir Kültür Mühendisi Kaşgarlı Mahmud ve eseri Divan Lügat Türk adını taşıyor. Aslında hepimizin çok iyi bildiği bazı mevzuları ben Kaşgarlı Mahmut'un gözünden farklı bir bakış açısıyla yansıtmaya çalışacağım. Bu anlamda önce bir metin taslağı ya da bir çalışma taslağı nasıl bir kültür mühendisliği yapmıştır? Ondan söz etmek istiyorum. Kendime göre tabii. Ondan sonra tek tek bunları açıklama yoluna gideceğim. Şimdi Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat Türk'ün merkezine şüphesiz Türkleri ve Türkçeyi koymuştur. Bu yadsınamaz bir gerçek. Dolayısıyla bizim de çalışmamızın birinci bölümü, yani Kaşgarlı Mahmut'un mühendisliğini göz önüne alarak ilk başlığımız bu olacak. İkinci başlığımız 10-11. Yüzyıllar Türk Kültür Havzası ve etki alanı. Yani Kaşgarlı Mahmut'un 10-11. Yüzyıllar arasında teker teker gezdiği şehirler nerede başlıyor, nerede bitiyor ve bu kültür havzasında Türklerin yarattığı bu kültür havzasında kimler vardı, kimlerle etkileşim içine girmişler? İkinci başlığımız bu olacak. Ondan sonra sırasıyla tabii ki Türk boyları. Türk boylarını da biz kaba hatlarıyla adlarını verdikten sonra Kaşgarlı Mahmut bakımından önem taşıyan iki Türk boyundan bahsedeceğiz. Ben buna da şöyle başlık verdim. Birincisi dönemin süper gücü Oğuzlar. Kaşgarlı Mahmut için çok önemli. İkincisi ise asil güç Hakaniyeler ya da Karahanlar. Sonra ise Türk dili ve lehçelerini konumlandıracağız. Gelenek ve göreneklerden o dönemin bahsedeceğiz, sosyal hayatından bahsedeceğiz. Ve en sonunda da Türk kültür havzasının dışında kalanlar, yani Kaşgarlı Mahmut tarafından başkaları olarak addedilenlere bir değinip bildirimizi sonlandıracağız. Şimdi ben biraz da takip etmenizi istiyorum. Kısaca geçeceğim. Türk kavramı ve Türkler. Kaşgarlı eserinin başlangıç bölümünde Tanrı'ya ve Peygamber'e övgüden sonra Türk kavramına ve bu kelimeyle kimlerin anlaşılması gerektiğine yer verir. Kaşgarlı hadislere ve bulunduğu tarihsel şartların gerçekliğine de uygun düşecek bir biçimde Türk kavramını açıklamış ve bundan hareket ederek Türklerin Tanrı katındaki seçkinliğine önemli dikkat çekmiştir. Burada bir hadis naklediyor. Ekranda görüyorsunuz sanırım.
Cürcani'den Bek İbni İlmudil Cürcani ona dayandırıyor. Yüce Tanrı, benim bir ordum vardır. Ona Türk adını verdim. Onları doğuda yerleştirdim. Bu ulus bir ulusa kızarsam Türkleri bu ulus üzerine musallat kılarım diyor. İşte bu Türkler için bütün insanlara karşı bir üstünlüktür. Çünkü Tanrı onlara ad vermeyi kendi üzerine almıştır. Onları yeryüzünün en yüksek yerinde, havası en temiz ülkelerine yerleştirmiş ve onlara kendi ordum demiştir. Bunlarla birlikte güzellik, sevimlilik, tatlılık, edep, büyükleri ağırlamak, sözünü yerine getirmek, sadelik, övünmemek, yiğitlik, mertlik gibi övülmeye değer sayısız iyilikler onlarda görülmektedir. Tabi bu arada Türk adını ve Türk kavramını doldurması gerekiyor. Bunu da dolduruyor Kaşgarlı Mahmud. Kimdir? Türk kimdir? Kimi anlamamız gerekiyor? Türk, Nuh'un oğlunun adıdır. Bu Tanrı'nın Nuh oğlu Türk'ün oğullarına verdiği bir addır. Nitekim Tanrı'nın insanın üzerinden uzun bir süre geçmedi mi sözündeki insan kelimesi Adem anlamına gelmiştir. Burada bir ayet-i kerimeden örnek veriyor. Türk adının hem özel hem genel anlamına dikkat çekecek bir biçimde. Ekranda görüyorsunuz, uzun geçmeyeceğim, kısaltacağım. Türk kavramının teklik ve çokluğunu anlam bilgisinin özel ad ve topluluk adı olma prensipleri içinde ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden örnekleyerek açıklayan Kaşgarlı, Türk adının kaynağını belirledikten sonra daha özelde bu adı alan boylara ve bu boyların kim olduğuna değinmiştir. Onların da boylarından 20 boya bölüyor. Boylarından bahsediyor. Hepsini Nuh peygamberin oğlu, Yafes'in oğlu Türkiye kadar götürür. Böylece nesep olarak da geçmişlerini bir belirlemek yoluna gider. Ardından 10-11. Yüzyıllar arasında Türk kültür havzasını ve etki alanını ortaya koymaya çalışır. Tabi bu arada hem var olan kültür ve medeniyetin izlerini var olana aktarıyor, hem de bunu bir millete aktarırken bir şekilde kendi inşa ettiği eser içerisinde bir kültür mühendisliği yapıyor. Asıl benim dikkat çekmek istediğim nokta da bu. Bu yüzden kültür mühendisi diyorum zaten.
10-11. yüzyıllar Türk kültür havzası ve etki alanı, eseri için gerekli dillik verileri ağızlardan tanıklayarak derlemiş olan Kaşgarlı Mahmud, bu derlemeleri yaparken gezdiği veya bu lehçeleri konuşan farklı boylardan olan kişilerden edindiği bilgiye dayanarak 11. yüzyıl Türk dünyasının kültür havzasını ve bu havzanın etki alanını belirleme yoluna gitmiştir. Kaşgarlı açısından bu coğrafyanın son halkası Bağdat'tır. Aşağı yukarı o günün şartları içerisinde 4 milyon kilometre karelik bu kültür havzasının sınırlarını doğu batı, güney kuzey ekseninde belirlemiş ve harita üzerinde de bunu göstermiştir. Kısaca bu sınırları ben yine yansıtarak vermek istiyorum ve geçeceğim. Evet, şurada Kaşgarlı Mahmud'un çizdiği Türk kültür havzasının sınırlarını kabaca veriyor. Bir hemen eserinin başka bir yerinde de bunları kilometre kare olarak belirleme yoluna gidiyor. Ona göre Türklerin yaşadığı toprakların büyük bir kısmı Rum bölgesinin yanından Maçin'e kadar 5000 fersah uzunluğunda, 3000 fersah genişliğindedir. Bu da toplamda 8000 fersah yapar. Ben bütün bunlar bilinsin diye dünya şeklindeki haritada gösterdim diyor. Türk boyları, tabii Türk boylarından birçok Türk boyundan bahsediyor. Ama eserinde iki Türk boyu çok öne çıkıyor. Bir tanesi süper güç Oğuzlar diye adlandırdım birincisini. Kaşgarlı Mahmud'un yaşadığı dönemde Karahanlı Devleti başta olmak üzere Uygur, Gazneli, Büyük Selçuklu ve İdil Bulgar Devleti olmak üzere 5 Türk devletinin hakim olduğunu görüyoruz. Yalnız bunlar içerisinde o dönem için süper güç Oğuzlardır. Kaşgarlı'nın eserini tamamladığı Bağdat'ın o sıralar Selçuklu hakimiyeti altında bulunduğu dikkate alındığında onun Oğuzlar eserinde bu kadar çok yer vermesinin nedeni daha iyi anlaşılabilmektedir. Kaşgarlı, Oğuzların atası Selçuk'tan başlamak üzere bu Türk boyu ile ilgili birçok bilgi nakletmektedir. Örneğin Selçuk maddesinde şöyle diyor. Zamanımızdaki Selçuk hanlarının dedelerinin adıdır. Ona Selçuk Subaşı derler. Bundan da Kaşgarlı Mahmud'un dönemin süper gücü Oğuzları ta geçmişlerine varıncaya kadar ne kadar iyi tanıdığını, bu kültür merkezinin kodlarını ne kadar iyi çözdüğünü rahatlıkla anlayabiliyoruz. Tabi sadece bunlarla kalmıyor. Oğuzların boylarını ve damgalarını da sayıyor. Ayrı ayrı hepsini gösteriyor. Onunla da yetinmiyor.
O dönemde yaşayan Oğuzların yerleşim yerlerine de, bazı şehirlerine de değiniyor, bunları veriyor. Kaşgarlı'nın çizdiği haritada Oğuz yurtları iki farklı yerde, Karaçuk Dağı'nın batısında ve Karaçuk Dağı'nın kuzeydoğusunda gösteriliyor. Sitkün, Sabran, Karnak, Sunak, Karaçuk yine Kaşgarlı'nın adını zikrettiği Oğuz şehirleri. Gelelim Kaşgarlı Mahmud'un da mensubu olduğu Hakaniyelere, yani Karahanlılara. Karahanlı Han sülalesinden olduğu yolunda kayda değer bilgilere sahip olduğumuz Kaşgarlı Mahmud, eseri boyunca ne kendisinden ne de mensubu olduğu Karahanlı sülalesinden çok da ayrıntılı bilgiler nakletmiyor. Zaman zaman satır aralarında kendisinden bahsederken ben onların en uz dillisi, en açık anlatanı, akılcı en incesi, soyca en köklüsü, en iyi kargı kullananı olduğum halde ifadesini kullanır ki bu onun asaletinin ve bu asalete verdiği önemin bir göstergesidir. Kaşgarlı kendi ifadesiyle bütün bu niteliklere sahipken ve eser yazmak gibi bir yükümlülüğü yokken Divan Lügat Türk gibi bir eseri ortaya koymakla da ayrıca övünmektedir. Kaşgarlı ataları olan beylerin Türk illerini Samanoğullarından aldıklarını ve atalarına Hamirtigin dendiğini de belirtir. Kadir sözcüğünü de bu bağlamda açıklar ve Hakaniyelerle ilgili, yani kendisinde mensubu olduğu boyla ilgili de o bilgileri verir. Türk dili ve lehçeleri ne şekilde ele alınmıştır? Onlara da hemen kısaca değineceğim, çok ayrıntıya girmeden. Kaşgarlı ayrıntılar şeklinde bilgi veriyor ama ben kısaca şöyle topladım bunu. Kaşgarlı'nın söylediklerinin ışığında o dönem Türk topluluklarının dil özelliklerine göre şöyle ayrıldıklarını görebilmekteyiz. Çiğil, Kıpçak, Yemek, Orak, Oğuz, Toksu, Uygur, Yağma gibi boylar, bunlar ortak Türkçe içerisinde bulunan tek dilli topluluklar. Bulgar ve Suarlar gibi tek dilli olup ortak Türkçe çevresi dışında kalan Türk toplulukları. Argular ve Kençekler gibi Karahan ülkesindeki iki dilli Türkler. Basmul, Çomul, Kay, Tatar, Yabaku gibi Kuzey Bozkırlarında bulunan iki dilli Türkler. Hotan, Soğut ve Tibetliler gibi Türkçeyi ikinci dil olarak öğrenen yabancı topluluklar. Gelenek, görenek, inanış ve sosyal hayat, çok uzatmamak adına hemen özetleyeyim. Kaşgarlı Mahmud'un kitabında eski Türk inanışlarından başlamak üzere giyim, kuşama, hanımların süslerine varıncaya kadar her türlü bilgiyi zaman zaman ayrıntıya girecek kadar bulmak mümkün olabilmektedir. Ya da taşı ya da tigi denilen duyanı öldüren ses, bunların tamamı eski Türk inancından Kaşgarlı Mahmud'un eserine naklettiği bilgiler. Ama en dikkat çekeni Türk giyim kuşamı ile ilgili olan ki Türkler giydikleri elbiseleri boyuyorlar, ütülüyorlar, ipek mendil ve eldiven kullanıyorlar. Kadın giyim kuşamı hakkında da bilgiler veriyor. 11. yüzyılın Türk kadını değişik süs eşyalarıyla süslenen, takılar takan, giyiminde renkleri ve bunların süs olarak kullanımına dikkat eden bir kadındır. Kadını ruhuna, vücudunun ve yüzünün güzelliğine göre ayırır, altın üzük ve erdeni üzük olarak niteler. Kaşgarlı, giyim kuşamın insan üzerinde yarattığı psikolojik etkilere de atıfta bulunarak eşini etkilemek isteyen kadınlara şu atasözüyle seslenir. Kılını bilse kızıl keder, yaranı bilse yaşıl keder. Peki Türk kültür havzasının dışında kimler var? Onlara da yine kısaca değineceğim. Kaşgarlı Mahmud Türk dışındaki unsurları genel bir adla Tat diye adlandırmıştır. Tatlardan ilk kastettiği Farslardır. Zaman zaman tat kelimesinin yanında tat tavgaç kelimesini de kullanır ki burada iki şey kastedilir tat tavgaçla. İlk olarak anlamamız gereken tat tavgaç kelimesiyle yabancı, öteki, bunlardan da yine ilk anlaşılması gereken Farslar. Ama bunun da ötesinde Müslüman olmayan topluluklar ki o dönem için bunlardan anlaşılması gereken de Müslüman olmayan Budist ya da Maniheist Uygurlardır. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. 11. yüzyılda dönemin süper gücü olan Türklerin kültür ve medeniyetini dil aracılığıyla aktarma ve dönemin itibarlı Arap İslam kültürüyle yarışacak seviyede güçlü olduğunu ortaya koymaya çalışan Kaşgarlı Mahmud, bunu Türk merkezli ve Türk'ün bakış açısından vermeye çalışmıştır. Bunu eserinde bir sıra içinde nakleden Kaşgarlı, bu sıranın en üstüne Türkleri, Türk dilini ve Türk kültürünü koyar. Bu kültür bütün unsurlarıyla Kaşgarlı'nın eserinde kendine yer bulmuş ve bu unsurlar onun usta ellerinde büyük Türk resminin nadide renkleri olarak yerlerini almışlardır. Teşekkür ederim.
Mehmet Vefa Nalbant hocama da teşekkür ediyoruz.